Heyo selam arkadaşlar. Bugün telefonumun şarj cihazı için aldığım koruyucu kılıfı beraber takalım istedim. Paket içeriğinden çıkan bir adet kablo koruyucu, iki adet kablo ucu için koruyucu kısım ve şarj cihazının kare soket kısmı için bir koruyucu kısım var. Takmadan önce şarj cihazımı güzelce temizliyorum. Bayağı kirlenmişti, yıpranmıştı cihazım. Zaten hani işten eve, evden işe taşırken çok yıpranıyor. Önce soket kısmına takıyorum, sonra kabloyu sarmaya başlıyorum. Şarj cihazın kablosunun kablonun ucunun başladığı yerden itibaren sarmaya başlıyorum. Ve sonuna kadar sarıyorum. En son fazla gelen kısmı makas yardımıyla kesip iki ucunu takıyorum. Videonun sonunda bütün halini göstereceğim. Sararken biraz yorulabilirsiniz. Bir rahat 15-20 dakika sürüyor. Ben sararken çok yoruldum, sıkıldım da. Ama yapacak bir şey yok. <laughs> Saracağız bir şekilde. Neyse, burada sarıyorum. Burada makasla kesiyorum ve kablonun iki ucundaki o kablo kısımlarını, USB kısımlarını örtecek şeyi takıyorum. Kare koruyucuları. Kablonun kıvrılmasını falan önlüyor. Ben bunu çok beğenmiştim. Videoyu faydalı bulduysanız abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.